22 Şubat 2025 Cumartesi. Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Türkiye'nin değil, birilerinin önünü açar. Türkiye'nin önünün açılması için bir takım örnekler vererek toplumun genel olarak hassasiyetini dile getirmeye çalıştım diyerek kendini savunmuş TÜSİAD'çı. Mavra yapıyor zahir. Hukuk önünde hesap verenleri tek tek saymış. Kayyım, Eko, Özdağ, teğmenler, bilirkişi, Ayşe Barım. Olayları da çarpıtarak anlatmış. Yargıya balans ayarı çekmeye çalışmış ve sonunda bu olaylarda suç vardır, yoktur diyemeyiz demiş. Yani bilmiyormuş da söylüyormuş. Biz de sorduk, madem bilmiyorsun neden konuşuyorsun? Yargı, gel bakalım bize de anlat, suçu ve suçluları neden görmezden gelelim diye sorunca, Türkiye'nin önünün açılması için toplumun hassasiyetlerini dile getirdim demiş. Toplumun hassasiyetlerini de düşünürmüş komprador burjuvazi. Meğer ne kadar hassasmış eski Türkiye'nin postmodern oligarkı. Türkiye'nin önünü açacaklarmış. Sizin haddinize mi toplum hassasiyetlerini dile getirmek? Sizi biz mi seçtik, bizim adımıza konuşuyorsunuz? Ha ille de hassasiyet diyorsanız söyleyelim. Mesela darbeler konusunda çok hassasız. Yurtta sulh, cihanda sulh, Mustafa Kemal'in askerleriyiz deyip darbe yapan ve o darbecilere çanak tutan, emperyalistlerin uşaklığına soyunan, seçilmiş hükümetlere parmak sallayan, otel odalarında vekil alıp vekil satan, manşetlerle hükümet indirip hükümet kuran haysiyetsizlere ve dahi şerefsizlere hiç tahammülümüz yok. Ne işimiz var Suriye'de, ne işimiz var Libya'da, soykırım olmuşsa olmuş Gazze'den bana ne diyen ya da mülteciler üzerinden faşist söylemlerle nefret kusan, kaos peşinde koşan soysuzlardan da hiç haz etmiyoruz. Mavi vatan masaldır diyenlerden de nefret ediyoruz mesela. Bunlar gibi yüzlerce hassasiyetimiz var sizin dile getiremeyeceğiniz. Bir de diyorsunuz ki Türkiye'nin önünün açılması için söylüyoruz bunları. Nasıl yani? Türkiye'nin önünü Ayşe Barım'la mı açacaksınız? Yeme bizi arkadaş. Tamam, aranızda bir gezici çapulcu kardeşliği var da Ayşe Barım Türkiye'nin değil, birilerinin önünü açar.